Arkadaşlar çakma Minecraft oynuyoruz. Bak görüyorsunuz. Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım şimdiden. Zaten ben oyuna başlamıştım. Bak şöyle izle. Bak şimdi izle. Aşırı hızlı. Bak. Uhu! Aşırı hızlı görüyor musun? Bak sanki Duboiled One gelmiş. Görüyor musun bak? Sanki Duboiled One gelmiş. O kadar hızlı. Duboiled One da bu kadar hızlı yani. Şimdi tamam. Kontrolleri öğrendim. Şu karları kırsam sonra buz falan.
İçtin mi meyve suyunu Alperen?
İçtim içtim çöpe attım. Ya batma işte. İşte bu yüzden sevmiyorum onu arkadaşlar. Neyse. Şöyle gidelim artık yanımıza. Gidelim. Sağ salim gideceğiz sanki. Yani sağ salim gidelim yolumuza. Yani sonunda suya geldik. Sonunda suya geldik. Özgürlüğe geldik arkadaşlar. Gidiyoruz. Hadi lan. Yani çıkıyoruz. Hazır olun. Eğer Grox gibi bitireceğim lan bu oyunu. Grox gibi. Yani bitireceğim derken oynayacağım yani arkadaşlar. Grox gibi oynayacağım şu oyunu. Evet arkadaşlar gidelim teknede. Allah kahretsin arkadaşlar. Galiba sıçtık. Tekneden indim. Neyse boşver. Bunu aldık buraya. Arkadaşlar. Allah kahretsin galiba yine sıçtık. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah kahretsin. Tekrar ya uzaklaşacağım şuralardan. Hızlı ol. Neyse arkadaşlar ben kullanmayacağım. Tekneyi kullanamıyorum ben. Şurada kullanacağım. Ben bir tekne kullanmasını öğrensem bir anlayacağım. Vallahi anlayacağım.
Heh. O, beyler. Şöyle bir şey geldi arkadaşlar. Bakın. Size bir şey söyleyeceğim. Biz böyle denizin kıyısına bir tane üs yapalım böyle, tamam mı? Böyle oraya liman yapalım. Bu tekneleri dizelim oraya. Öf. Aşırı iyi olur. Hemen de gerekli şeyler de var. Yani envanterde hepsini yükledim ben. Şöyle. Ne oluyor? Hadi gidelim şuraya. Gidelim şuraya. What? Evet arkadaşlar, burada şöyle yapacağız. Burada parkur yapacağız. Burada parkur yapacağız. Burada parkur challenge. Burada parkur. Arkadaşlar Allah kahretsin. Tekrar şuraya geldik. Neyse gideriz. Gideriz. Sıkıntı olmaz. Allah kahretsin. Yine mi lan böyle? Sıçarım böyle işe. Neyse. Gidiyoruz. Allah. Arkadaşlar karlar olmasa karlar olmasa gideceğiz. Ama kar diye bir sıkıntı var. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz vallahi gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Kurtuldum lan. Kutup ayısı. Tekneden in, tekneden inmeyeceğim kardeşim. Oğlum şu ağaçlar benim çok zoruma gidiyor lan. Neden öyleler? Neyse hadi devam. Hadi devam. Hızlı. Ananın. Arkadaşlar biraz normal gitmemiz lazım bu arada. Baksana. Ne kadar hızlı bak, görüyor musun? Başım döndü anasını satayım. Arkadaşlar gidelim yukarı. Gidelim. Buraya bir tane daha koy.
Şu tekne sürmesi çok zor lan. Tekne sürmesi bana göre çok zor. Sürmesi. Çok zor tabii. Prolar biliyor tekne sürmesini ama ben süremiyorum yani. Zor geliyor bana. Allah kahretsin, çok hızlı. Ama iskeletler doldu kaç. İskeletler doldu kaç. Öbür tarafa kaçacağım lan. Bu ne? seksen tane iskelet var. Evet, seksen iskelet. Yardım, çıkarın beni. Eğer seksen tane iskelet var. Eğer kaç lan iskeletten? Kaç lan? Kaç lan, kreatif moddayız ama en azından kaçalım. Kaçalım en azından lan, elli tane iskelet var anasını satayım. Neyse ben burada durmak istemiyorum. Neyse hadi hızlı hızlı an tekrar battık. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hızlı git lan. Geliyor. Geliyor, hızlı git. Geliyor. Tamam. Karşıya geçtik. Acaba tekne sürmesem. Ben sürmeyeceğim oğlum, çık. Sürmeyeceğim ben. Çık ya. Bu nasıl iş? Çık oğlum. Ben vallahi tekne süremiyorum. Çık. Çık, ben tekne süremiyorum. Vallahi ben tekne süremiyorum. Arkadaşlar öbür bölüm belki bir böyle bir güzel bir üs yaparız. Şurada bir yani dün yarın bir, bir şey yaparız belki, uyuyalım şurada. Heh, uyuduk. Kır şu yatağı. Hani kır. Ne oldu yanıyorsunuz? Be hadi gidelim köy bulmaya. Lan köy mü bulduk yoksa? Ah be. Bekle ben şuralarda tekne sürmek istiyorum. Tekne buralarda sürmek güzel geliyor bana nedense yani. Hem bir huşu geliyor bana. Evet devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Şöyle hızlı git, hızlı git.